Yeşil alanlarda özellikle güneş alan bölgelerdeki çim alanlarımızı değiştirdik. Yeni bir kimlik getirdik Maçka'ya. Maçka'nın hem yazı tarzı, kimlik tarzı, logosu her şeyini değiştirdik. Yoktu zaten, yeni bir kimlik olarak oluşturuldu. Onun dışında da özellikle hayvanlarla ilgili alanlarımızı bir elden geçirdik. Pati parkımızı toparladık. Onun dışında bazı işgaller vardı. Onları alandan uzaklaştırdık. Aydınlatma sistemimizi tekrar baştan ele aldık. Aynı direklerle fakat ışığı daha kontrollü bir şekilde organize ettik. Şu anda da tek merkezden burayı idare edebiliyoruz SCADA sistemimizle.
Güzel.
Onun dışında park zaten güzel bir parktı. Oyun alanlarımızı tekrar elden geçirdik, organize ettik.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir ağaçlandırma oldu mu yoksa ne kadar oldu?
Evet başkanım, oldu. Çok miktarda yapmadık ama belli bölgelerde biraz bir ağaçlandırma yaptık. Sayı olarak söylersek 100 civarında bir yeni ağaç getirdik.
Evet.
Ama zaten park biliyorsunuz 20. yüzyıl başından beri iyi bir dokuda.
Oldukça iyi, evet. Kolay gelsin, hayırlı işler. Beltur noktalarını mı koydunuz?
Evet.
Evet. İki tane bel turumuz var şu anda alanda.
Çocuk oyun grubu vardı diye hatırlıyorum.
Bu vardı başkanım, bu vardı.
Bu vardı başkanım.
Diğer spor alanlarında ve şeylerde değişiklikler yaptık. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi kimlikle ilgili çalışmalarımız aynen diğer alanlarımızdaki gibi devam ediyor.
Eskimiş olanlar var. Kimlik.
Evet, tabelalarımız.
Bir tarz getirdik. Bunlar yarışmadan çıkan biliyorsunuz ürünlerimizdi.
Bunlar çok güzel başkanım.
Evet.
Yani oldukça kimlikli bir şey oldu.
Evet, kimlikli, evet.
Buranın başkanım yani biraz önce gezerken de vatandaş da söyledi, bir güvenlik sorunumuz var. Bu konuda bir girişimde bulunmamız lazım. Yani ciddi akşamları ciddi bir güvenlik sorunu var. Gündüz herhangi bir sıkıntımız yok ama
Güvenlikten kastımız yani bizim tabii adli bir sorundan bahsediyorsun.
yani burası adli şeyi de tarafı da var. Onu hem emniyetle hem bizim zabıtayla,
Güvenliğimiz var zaten ama sayısının belki artmasını mı?
Var. Şu anda var.
yani ona bir başka bir gözle bakılırsa
Aslında gece şikayetler biraz da adli taraftan da geliyor. Yani güvenliğin de müdahale edemeyeceği, özellikle gece sabaha kadar onunla bir görüşeceğiz valilikle de.
bizim güvenliğimiz müdahale edemeyeceği ama belki onu
Yani orada biraz daha adli işe kayıyor, evet.
Valilik, evet, evet.
Evet.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Evet.
Nasıl, memnun musunuz? İyi oldu.
Güzel.
Burada ihtiyaç vardı.
Güzel. Başkanım bize çay ısmarlayacak diye bekliyoruz şu anda.
Evet. Evet. Çaylar benden.
Bugün Dünya Kahve Günümüz efendim.
Evet, ver.
İsterseniz kahve
Kahve mi? Dünya Kahve Günü'ymüş.
İyi, hadi kahve ver.
Hadi tamam.
Ama şey, tabii çay, kahve yetişmeyebilir.
Bizim
Tamam.
Sen bir taraftan çay ver.
kendi yok yok başkanım.
Ha?
Beltur'un bardağıyla içelim biz.
Kahve niyetine çay ver abi.
Şu tamam.
Biz Beltur'un bardağıyla içelim.
Tamam.
Kahve bir müsaade edin.
Biz bu taraftan kahve yapın ya.
Onlar için diye mi verdi?
Americano var, sütlü var. Nasıl isteyelim?
He?
Americano var, sütlü var, sade var.
En sertinden verin bana.
Latte var. Sert Americano.
Gitti. Bize de. Şuraya ben size takdim edeyim, arkadaşlarınıza paylaşın lütfen. Ha tamam. Evet, iyi misin? Ne güzel, aynen. Onu...
Böyle böyle her şey öyle yani.
Daha da güzel olur.
Evet, hep beraber.
Bu iş yani bu belediye, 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 bazı konular belediyeyle olacak işler değil yani.
Evet.
Özellikle sokak hayvanları konusu iki anlayış var. Birisi bütün sokak hayvanlarını sokağa salın. Birisi de bütün sokak hayvanlarını toplayın şeye tıkın. Yani sanki böyle bir yaşam varmış gibi. Yani her ikisi de yanlış. Ama buna yani İstanbul'da hep birlikte yani büyük bir kavramsal bir çözüm, böyle bir şey yani bir zihniyet değişimi. Yani ben bunu valimizle de görüştüm. Kurumlarla hani bir çalıştay olması konusunda da hatta bir görüş alışverişimiz
Yapıyoruz.
Biz yaptık zaten.
olmuştu. Evet. Yani büyük bir mesele bu.
Evet, biz de anlatmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ve büyük bir popülasyon var yani. Yani bunun yok ya.
Bizim gibisi yok dünyada bildiğim kadarıyla. Başka bir metropol yok bunun.
Böyle bir metropol yok bu kadar.
Var olduklarını da kabul etmemiz gerekiyor.
Bizim tespit ettiğimiz Şişli'de 30 bin kedi popülasyonu var. Ve biraz bunun devamı olan Sanat Parkı artık adı değişti, Kedili Parkı. Yani adı değişti yani.
Ama şey var yani şöyle sorunlar var yani benim yani çok kafa yordum ben bu işe. Hani ilçe belediyesindeyken de çok değerli de bir gerçekten böyle hayvan canlılarla ilgili bir rehabilitasyon alanı yaptık yani sıkı bir yatırım yaptık. Ve çok yanlış algılar var. Yani ben sokak hayvanları ile ilgili gönüllüyüm diyenler bile bu işi bilmiyor.
Evet.
Hani böyle bir sorun var.
Onlar da birkaç parça zaten başkanım.
Öyle bir sorun var.
Aslında şimdi televizyondaki programda da galiba bu konuyu özellikle öne
Aynen.
Nerede
çıkartıyorsunuz.
Yani
yapacaksınız?
Diğer oyuncu arkadaşlarıyla.
biz beIN İSTV'de yapıyoruz. beIN Connect'te yayınlanacak aynı zamanda.
İstedim.
Ama mesele burada hep beraber kanalın da bizim de belediyenin de
Tabii tabii.
Tabii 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 öyle zaten öyle öyle öyle.
herkesin bu meseleyi nasıl anlatabiliriz? Çünkü
Vallahi biz de bir temas kuralım sizinle. Birlikte yani biz burada bir yenileme
tabii ki seve seve.
Ama yani kanun vesaire yani birçok şey var.
yapıyoruz. Yasaları da
Oralarda var, evet.
Yani birçok konu var.
bir tane değil. Yani çıkan yasada
Sadece bakım evleri değil çözüm
Yani kimine kalsa kısırlaştırma da yapılmamalı.
çarpık çıktı.
Yok olur.
Var yani bunu
Tabii tabii.
Diyen var.
savunan var.
Var, evet var.
Şimdi nasıl aşı olmayan,
Yani bunu
Ne yazık.
aşı karşıtı olanlar var.
savunan var yani hani bu.
Aynen onun gibi de.
Ve hani orada popülasyonun büyümesiyle ilgili kimse bir şey bilmiyor yani bilmeden konuşuyor.
Doğru söylüyorsun.
Doğru dürüst veri yok.
Büyük bir sayı. Konuşmak lazım bunu.
Bizim sadece Kemerburgaz'da 13.000 hayvana bakılmış rehabilitasyonda. Bir yılda sadece. Bir yerde. Yani bunun önüne nasıl geçebilir? Seneye 26.000 olacak. Sonra 52.000 olacak bu sayı.
Mümkün değil yani.
Mümkün değil yani.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Eğer biz o popülasyona müdahale etmezsek hiçbirimizin şansı yok.
Biraz herkes.
O yüzden de
Valla içinde olmanız sevindirici.
Aslında anlatarak, evet, anlatarak yapacağız.
Tabii ki anlatarak, eğiterek, öğreterek ama yani işin kanun tarafı öyle bir şey, projektör belediyelere tutuluyor.
Tabii.
Yani sanki öyle bir yetkisi var gibi ya da suçlu gibi.
evet, suçlu
Öyle değil halbuki yani. Tek başına öyle değil. Zor bir iş bu. Bu zorluğu hep beraber, bu işin bakanlık ayağı var.
kesinlikle.
Yani Tarım ve Hayvancılıkla ilgili bakanlığın ayağı var.
Tabii Orman Bakanlığı'yla birlikte aynı zaman.
Orman Bakanı sağlıkla ilgili bacağı var. Yani böyle çok yönlü bileşenleri var aslında. Beraberce bir akıl üretmemiz lazım. Evet, Maçka Parkı'ndayız. Maçka Parkı İstanbul'un göbeğinde, Şişli ilçemizin çok değerli bir alanı. Burada tabii insanlarımızın çok sevdiği, içselleştirdiği ve içinde çok güzel anılar biriktirdiği bir alan. Ama ne yazık ki kullanılmaz noktaları ve kötü bir takım bölümleri olan bir parktı. Bunu Şişli Belediye Başkanımızla saha gezilerimizde tespit etmiştik. Büyükşehir Belediye'miz olarak buraya Park Bahçeler Daire Başkanımız, Daire Başkanlığımız nezdinde hem AÇAŞ ve ilgili kurumların da katkılarıyla beraber güzel bir işbirliğiyle çok güzel bir düzenleme yapıldı. Kimlikli bir yer haline geldi. Çalışmayan noktaları çalışmaya başladı. Başta havuzumuz olmak üzere. Farklı ihtiyaçlar, tuvalet, yeme içme, güvenlik gibi hususlar revize edildi ve şu anda gerçekten güzel bir hale büründü. Ama tabii bu burada bitmiyor. Bunun gibi yakın bölgede diğer parklara da dokunmaya devam edeceğiz. Maçka Parkı İstanbul'un göbeğinde, merkezinde önemli parklarımızdan birisi. Tabii temennimiz, gönlümüzden geçen burada hem İstanbul'un en hareketli noktalarından biri olan Nişantaşı, Osman Bey gibi o bölgenin akışla beraber bu parklardan geçerek Taksim Meydanı'yla, Atatürk Kültür Merkezi'yle, İstiklal Caddesi'yle buluşacak güzel akslar oluşturma konusunda çalışmalarımız da devam ediyor. Sizleri bugün burada ağırladık. Maçka Parkımızın bu yeni hali İstanbul'umuza hayırlı olsun. Arkadaşlar güzel de bir tanımla, davetkar bir tanımla İstanbulluları Maçka'da buluşalım diyerek de davet ediyorlar. Hayırlı olsun.